Arkadaşlar merhaba, bugün PvP atacağız. Bugün arkadaşlar lav meyvesiyle PvP atacağım. Ve bizim sunucuda insanlar var. Böyle biraz çıldırmış durumdalar. Bunlar biraz sakinleşmesi lazım. Aga biraz bunları sakinleştirmem lazım. Siz biraz arkadaşlar bekleyin. Beyler evet, tek çözüm yolu buydu. Durmayın da private'den banlarım. Evet, önce gelecek kişi karşıma gelsin beyler. Evet beyler. Biraz sakinleştirmeye çalıştım chatten gördüğünüz gibi. Bekleyin. Bunlar bir çıkarsa lütfen. Neyse tamam, başlayalım. Karşımda kim olduğunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ve başladı. Ama elde izleymişiz. Herkesi çıkart elde izle. Herkesi çıkarttım. Hop baba sallarım. Aa bu şey. Ama bu şey. Ben buna var ya. Arkadaşlar ben buna havada spam yaparım. Neon siyah kim ya bu arada? Ben tanımıyorum. Aga bu neon siyah kim ya? Vuramıyorum hiç. Hocam bu neon siyah GG. Neon siyah gitti. Neon siyah. Neon siyah. Eğlendin kanka. Aga neon siyah elendi. Ya abi beraber vs atıyor bunlar ya. Neyse beyler atsın izleyelim. Tamam madem biz de izleyelim. Venom vs Emir galiba. Ne oldu lan? Çık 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 çık. Çık. Oh tamamdır geldik. Bu kim karşımdaki şu an kim bilmiyorum. Ali Berke. Ali Berke beni alabilir. Biraz dikkatli olmam lazım. Hop. Best of Friendo. Hop. Kalp. Abi ışığı var Ali Berke'nin. Hop direnç çakarım. Uy fena vurdum. Hocam fena vurdum. Adam Max ama. Adam Max, dikkatli olmam lazım. Yanlış kişiye vuruyormuşum ya. Ali Berke nerede be oğlum? Ali Berke dibimdeymiş. Aa yakaladı. Ali Berke yakaladı ama sıkıntı yok. Hop. Ali Berke yakaladı. Ali Berke öldürecek beni. Kaç. Uy Ali Berke'ye fena vurdum. Ali Berke aldı. Ali Berke aldı. Ali Berke. Ali. GG. Aga Ali Berke aldı tamam. Şimdi kim gelecek? Light alamam aga çünkü Light havada beni zaten alır. Ben PvP'deyim. Arkadaşlar böyle sunucudaki insanları sakinleştirmek bayağı zor bu arada. PvP'de olduğum için vs atamıyorum. Olmamış tamam. Hop Ayazcan direkt sallarım. Aa Best of Friend attım yanlışlıkla. Yanlış şey yaptım. Oha Ayazcan doğuk mu? Ne? Oh my god man. Ayazcan doğukmuş. Beyler pasta bile şeymiş yani. Kitap bile pastaymış. Ne oluyor?
Ben Ayazcan'ın Doğuk olacağını hiç beklemezdim beyler. Ama sıkıntı yok. Ayazcan'ı alacağım. Hop. İyi vurduk. Best of Friendo. Best of Friendo saldır. Hop Ayazcan'ı yakaladım. Yakaladım mı affetmem Ayazcan. Sen öyle bana vuramazsın. Yakaladım mı affetmem, ben havadayım. Ben öyle havadayım. Ben öyle affetmem. Aga Ayazcan'ı alacağım. Ayazcan havaya vuramıyor çünkü. Hop. Hop Ayazcan'ı yakaladım. Hop vurdum. Hop fena vuruyoruz. Ayazcan kaçıyor. Ayazcan kaçma lan. Ayazcan kaçma lan. Ayazcan kaçma lan. Ayazcan sol gitar da almış oğlum. Ayazcan sen ne yaptın? Biz oynamaya oynamaya adam kendini bayağı geliştirmiş. Ama gel aldım galiba. Hadi be. Hadi Ayazcan'ı alıyorum. Aga Doğuk'u alacağım galiba şu an. Ayazcan Doğuk ama hop aldım. Emir GG diyelim aga. Emir'i aldım. Emir'i aldım. Dondu falan diyor. Bak bir dakika. Yalan söylüyor. Tamamdır. Yer boşalttılar. Oha oha bu kim? Ben 12'yim lan. Fena yakaladı Doğuk. Ya aga fena yakaladı ama ya. Sayılmaz ki ya. Aga yakalamasa alamazdı. Tamam başka biri gelsin. Başka. Aa adada kaldı diye bir arkadaş. VS geliyor arkadaşlar. Lan he tamamdır. Aga adada kaldı alırım. Adada kaldığı ben biliyorum. Adada kaldı kolay. Oo Venom yemiş lan. Venom sıkıntı beyler. Venom sıkıntı. Hop yakaladım. Hop beyler sıkıntı. Venom çok sıkıntı. Venom çok sıkıntı. PvP'de zaten lav çok kötü bence ya. Ada kaldı alırım. Hop. Best of Friendo. Ada kaldı biraz iyi saldırıyor ama beni alamaz. Hop. Bu adada kaldı internet mi kasıyor ya? Değişik bir hareketleri var da. Eyvah. Aga şu sis bulutuna girmeyeceğim işte ya.
Hop. Vurdum ama o da bana vurdu. Fena vurdum. Hop. Sıkıntı yok beyler. İyiyiz. Sıkıntı yok, iyiyiz. Hop kazandım. GG. Uy arkadaşlar, videoda Twister dedi ki videoda yorum atan Twister iki kişiye birisine şey vereceğim. Spider gibi bir şey dedi. Tamamdır Twister. Söyledim bile. Tamamdır aga. Bunu duydunuz. Bunu duydunuz. VS şimdi Ali Berke gel ya. Ali Berke'yi ben bir alayım. Ali Berke sen kimsin lan? Arkadaşlar Ali Berke daha diyor kaç saattir troll yapıyor. Bir elle vereceğim onun. Ali Berke kaç saattir troll yapıyor. Hop. Ayazcan'a vurdum yanlışlıkla. Ali Berke sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum? Hop. Ali Berke sen kimsin oğlum? Burada korsanların kralı var lan Love Fruit'le. Ali Berke sen kimsin oğlum? Korsanlar kralı var lan burada. Bak V4'ü falan da var bu adamın ama hiç sıkıntı yok. Beyler biz korsanlar kralı olacak adamız. Hiç sıkıntı yok. Hop. 7. Ali Berke fena yiyor. Hop. Ali Berke fena yiyor. Hop. Best of Friendo. Ali Berke fena yiyor. Ali Berke ölüyor. Ali Berke ölüyor. Ali Berke ölüyor. Hop beyler, Ali Berke bana vuramaz. Ali Berke bana vuramaz. Hop. Uy vurdu ama sıkıntı yok. Ali Berke bana vuramaz. Hop. Best of Friendo saldır. Uy Ali Berke'ye fena vurdum, o da bana vurdu. V4 açıyor ya. Aga bunun şeyi V4'ü varmış Cool. Yes aldım. GG. Ali Berke'yi de aldım. Beyler şimdi Dex orada vs atıyoruz. Aa şey. Tamam çok rahat alacağım. Çok rahat. Oha oha. Best of Friendo. Best of Friendo vur. Hop kaçarım. Abi Buda'ya vuramıyorum lan. Eğer Buda'ya vurmak biraz zormuş. Ama sıkıntı yok, yakalayacağız. Adam hasar demiyor yani, bir şey, öyle bir şey daha var.
Adamın canı tekrar doluyor ki ya. Aga. Bekleyin, yakalayacağız. Bu bize vuramaz. Bu bize vuramaz beyler. Hop vurdum. Hop. Hop. Fena vurduk. Best of Rihanno'nun gücü lan bu. Best of Rihanno'nun gücü lan bu. Best of Rihanna saldır oğlum. Hop fena vururuz. Hop. Bak alta düştü. O zıplaya zıplaya alta düştü. Sıkıntı yok, ben yakalanmam. Ben yakalanmam aga. Sen benim bütün vuruşlarımı yiyeceksin. Sen budasın ama. Hop. Bu da arkadaşlar vurmak biraz daha kolay bu arada budaya. Hatta biraz daha değil, biraz daha fazla bayağı kolay. Hop. Hop fena vuruyoruz ha. Oğlum ben neyim be? Ben neyim be? Love'ın gücü bu be. Arkadaşlar Love'ın gücü bu. Bakın bir sürü iyi oynayan adam yeniyorum. Adam bana dokunamıyor bile lan. Best of Riendo saldır oğlum. Best of Riendo saldır oğlum. Gel lan buraya. Hop yakaladım. Hop fena vuruyoruz ha. Harbiden de fena vuruyoruz, adam bana dokunamıyor bile. Adam bana dokunamıyor bile arkadaşlar. Hop. Uy yakaladı. Aa yakaladı. Ya aga yakaladı ya. Aga adam yakaladı ya. Neyse. GG diyelim aga. Herkese GG dedik, bu adamı demesek ayıp olur. Aga Love güzel fruit. Şimdi açık açık söyleyeyim. Ama bu kadar PvP yeter şimdilik arkadaşlar. Bu sunucu bayağı kızıştı. Birkaç kişiyi banlamam lazım. Şu Ali Berke'yi özellikle banlayacağım. Katmayı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Love Fruit'in PvP'si de böyleydi. Benim attığım PvP. Yani çok sağlam PvP atamadım. Onu da söyleyeyim. Diğer özellikleri hiç kullanmadım. Sadece Love kullandım. Onları kullansam belki biraz daha bir şeyler yapabilirdim. Onları kullanmak açıkçası aklıma gelmedi bu arada. Onu da söyleyeyim yani. Aklıma gelse daha iyi şeyler yapabiliriz belki. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.